Yeni bedava Robux veren site. Hemen açıklamadaki linklerden tıklayarak Rebex Game sitesine gelip buradan Sign Up'a tıklayıp hemen buraya kullanıcı adınızı girip Connect Account'a tıklayıp ve hemen böyle bir yere gelip buradan arkadaşlar Discord'larına katılıp YouTube'larına abone olup TikTok'larını takip ederek ve Instagram'dan takip ederek ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve burada gördüğünüz gibi Lootable kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak binlerce Robux'lar kazanabilirsiniz. Hemen üst kısımdan yine Giveaway kısmına tıklayarak buradan her saat başı ve günlük olarak ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve yine üst kısımdan bulunan task kısmına tıklayarak buradan sizlere verilen görevleri tamamlayıp ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve hemen yine sol üst taraftan logosuna tıklayıp buradan hemen aşağı indirip promo kod kısmına tıklayarak ve hemen buraya arkadaşlar şu an ekrana çıkan promo kodu yazarak hızlı bir şekilde bedava Robux kazanabilirsiniz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle manyak psikopat deli bir videodan hepinizi bugün arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hızlı bir şekilde huge cat'leri yumurtalardan nasıl çıkartacağımızın taktiklerini falan filan bayağı bir sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün böyle bir videoyla da karşı karşıyayız arkadaşlar. Evet, arada bir video çekme gibi bir alışkanlığım var. Artık eskisi gibi video çekmiyorum ama düzenli videolara dönmeyi planlıyorum arkadaşlar. Yakın zamanda düzenli videolara başlayacağım.
Tabii efendim.
Şimdi arkadaşlar yanımızda gördüğünüz şu an Quantum var. Bu arkadaşımız 3 tane Hacked Cat çıkartmış. Başka arkadaşlarımız da var. 2-3 tane Hacked Cat çıkartan. Easter Cat çıkartan falan filan var. Easter Cat'i bilmeyenler için söylüyorum. Şu son yerdeki petler neredeydi o? Pixel Forest dedi arkadaşlar. Pixel Forest'ta görüyoruz, bakın şurada gördüğünüz Huge Easter Cat. Bu Huge Easter Cat'i falan Rainbow Coin'de falan alıyorlar. Biliyorsunuz Rainbow Coin'i şu aralardan bir yerlerden kasıyorlardı. Onda zaten kanalda bulunan bir tane kasma videomuz var arkadaşlar. Rainbow Coin nasıl kasılır diye. Gidip onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca de Hacked Cat için de şöyle Tek Shop'a gidiyoruz. Tek Shop'ta arkadaşlar şu gördüğünüz burada aynı şekilde yine nasıl Rainbow Coin'i kasma taktiğini çektiysem Tek Coin'i kasma taktiğini de çekmiştim arkadaşlar. Onu da yine kanaldan bulabilirsiniz. İstiyorsanız arkadaşlar Rainbow Coin ve Tek Coin'i yeniden nasıl kasacağınızın videosunu da çekmemi istiyorsanız hızlı bir şekilde bu videonun yorumlarına yazmayı unutmayın. Ve ayrıca de like atmayı da kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi burada da Hacked Cat arkadaşlar şurada gördüğünüz Hacker Egg'den çıkartıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bakın şu Hacker Egg'den normal çıkıyor. Bu da Golden Hacker Egg. Bundan da Golden hali çıkıyor arkadaşlar. Golden'ını arkadaşımız Golden'dan çıkartmış. Hani çok şanslıysanız eğer normalinden Golden falan da çıkabiliyor. Rainbow çıkaranı görmedim ama Golden ve normali çok fazla çıkmış. Yani dün akşam oranla 300 tane daha fazla çıkmış Huge Hacked Cat. Yani bunlar yüksek rakamlar arkadaşlar, biliyorsunuzdur belki. Şöyle hızlı bir şekilde Pet Collection'a giriyorum. Burada bakın Hacked Cat'ten şu an 11.000 tane çıkmış. Yani görüyorsunuz Huge Festive Cat kadar çıkartılmış neredeyse. Huge Pixel Cat, pardon arkadaşlar, Huge Pixel Cat de o Huge Easter Cat farklı arkadaşlar. Huge Easter Cat şuradan mı çıkıyor? Nereden çıkıyor lan? Huge Easter Cat'in nereden çıktığını unuttum. Bir de ayrıca arkadaşlar bir arkadaşımız Faruk diye bir arkadaşımız bize Robux verdi. Robux'ta da şunları açmamı istedi. Dedi ki abi dedi al dedi Robux dedi üçlü bir yumurta aç falan filan dedi. Ben de İyi tamam dedim, aldım. Şimdi üçlü bir yumurta açmayı yapıyoruz bir arkadaşlar. Bakalım üçlü yumurta açmamızda bize acaba çıkacak mı çıkmayacak mı çok merak ediyorum ama üçlü bence açmayalım diye düşünüyorum ama bir yandan da onun istediğini kırmak da istemiyorum arkadaşlar. Exclusive silme falan tamam okey onlardır. Üçlü açacağım arkadaşlar şöyle ve bastım arkadaşlar, üçlü yumurtayı açıyorum şu an. Hop bakalım ne çıkacak. Evet 3 tane kötü kötü şeyler çıktı arkadaşlar. Evet güzel şey çıkmadı. Bir tane de ben kendim kendi cebimden harcayayım. Bir tane de ben böyle açıyorum bakalım ne çıkacak. Yani yine rezalet bir şey çıktı. Evet gördüm arkada. Tamam yani rezalet şeyler çıktı <laughs> arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Arkasından bir şeyler uçuyor falan filan. Yani <laughs> kötü oldu. Kötü oldu ama yapacak bir şeyimiz yok. Güzel yine de idare eder. Sizler için açtık zaten. Buradan da tekrardan Faruk'a teşekkür ederim Robux verdiği için. Yani ama boşa gitti ama yine de neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi biz bu hacker egg'ten açıyoruz ama bize çıkmıyor. Nasıl çıkartacağız biz bunu? Bakın arkadaşlar onun için de arkadaşlarınızı oyuna davet edin. 10 kişi aynı anda, hani 10 kişi aynı anda arkadaşsa ve aynı anda 10 kişi şu yumurtadan gelip bu aynı yumurtadan açarsa, yani normal egg'ten açarsa eğer daha fazla çıkma olasılığınız var. Çıkartma olasılığınız var. Ya da hatta isterseniz 10 tane arkadaşınız olmasına da gerek yok. Eğer bilgisayarınız biraz iyi ise gidip kendinize arkadaşlar 10 tane yan hesap açıp Multiple Roblox denilen bir olay var arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Multiple Roblox'u açıp 10 tane kendinize hesabınızla bir server'a girebilirsiniz. Yarın da arkadaşlar private server açma hilesi göstereceğim arkadaşlar yarınki videomuzda. Onun için de hızlı bir güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Bakın yarın kesinlikle kanalda olacak o da. Şimdi diyeceksiniz ki abi Multiple Roblox'u nasıl indireceğiz? Ben size açıklamaya yine link vereceğim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde Opera ekranımız gelsin ve nasıl indireceğinizi de göstereyim. Evet şu an gördüğünüz gibi Opera ekranımızdayız. Yukarıdaki arama kısmına Multiple Roblox yazıyoruz arkadaşlar. Ve hemen Enter'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi şöyle bir sayfa geliyor. We Daves denilen bir şey. Buradan sadece Download Multiple Games'e tıklıyorsunuz bir kere. Sonra size diyor ki nereye indirmek istiyorsun diyor. Ben de indirilenleri indirmek istiyorum kardeşim diyorum. Bakın zaten varmış diyor bende. Ben tekrardan indire basıyorum. Çift tıklayınca arkadaşlar şöyle bekliyoruz. Evet görüyorsunuz. İndirdikten sonra çift tıklamanız sadece yeterlidir. Şimdi bu geldikten sonra arkadaşlar Roblox'unuzu kapatmanız gerekiyor. Bakın hatta bu uygulamayı açacağınız zaman da bakın mesela şunu kapattım ya. Roblox'u kapatıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bu uygulamayı açıyorum. Sonra ilk ana hesabıma giriyorum. Ondan sonra da yan hesabıma geçip yan hesabımdan da o hesabıma joinleniyorum arkadaşlar. Yani hangi serverdaysa ona joinleniyorum arkadaşlar. Böylelikle iki tane hesaptan aynı anda girmiş oluyoruz arkadaşlar. Hatta sizler için göstermek amaçlı şöyle yapalım arkadaşlar. Göstereyim sizlere de arkadaşlar. Evet, Multiple Game'i açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen Pet Simulator X'e tıklıyorum. Buradan hemen böyle kendi server'ıma giriyorum. Arkadan da Chrome açıyorum. Çünkü ikinci tarayıcımda şu an hani hesap değiştirmek istemiyorum sürekli. İki faktörlü doğrulamayla uğraşmak istemediğim için arkadaşlar. Bakın Yusuf abi yedek hesabı yine burada görüyorsunuz arkadaşlar.
Buradan hemen Opera ekranımdan buradan server'ımın hemen hızlı bir şekilde linkini alıyorum arkadaşlar. Bakın private server linkimi aldım. Chrome'a geldim. Buradan kendi hesabımda Yusuf abi yedek hesabımda bakın. Buraya CTRL yapıyorum. Enter diyorum. Private server'ıma böyle giriyorum. İkinci hesabımdan bakın. İki tane aynı anda arka planda açılacak şimdi arkadaşlar. Şuradan da Chrome'dan kapatayım, artık buna ihtiyacım yok. Bilgisayarımı fazla zorlamaya gerek yok yani. Evet, gördüğünüz gibi Yusuf abi yedek hesabından böyle girdim. Buradan da Dark Tech'e hızlı bir şekilde ışınlanıyorum. Şimdi Dark Tech'te arkadaşlar. Yani Dark Tech'te değilim de şöyle ilerideyim az bir şey. Hızlı gitmem gerekiyor ama gidemiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Bunda kaykay maykay hiçbir şey yok. Bu hesapta sıfır. Evet, görüyorsunuz bakın. Bu benim. Yani iki plandan da oyunumu yönetebiliyorum şu an bakın. Roblox Yusuf. Bakın görüyorsunuz. Böyle girerek kendinize iki hesaptan girersiniz ve ayrıca görüyorsunuz arkadaşlar bakın aşağıda Luck Event var. Görüyor musunuz yani? Şu gördüğünüz şey çok çok güzel bir şey arkadaşlar. Herkese şu an bu gözüküyor zaten. Böyle kendinize geldiniz. Bakın mesela bu hesabımda 54.000 54B mi var lan acaba? Şuradan geliyorum. Aa bakın burayı mesela açmamış benim hesabım şimdi. Açtım. Bakın görüyorsunuz. Buraya geliyorum. Buradan da tekrardan Auto Settings'ten bakın şöyle. Basic, Rare, Epic, Legendary, Mythical <laughs> hepsini silsin. Exclusive petlerden böyle kendine açsın arkadaşlar. Yani bakalım yani böyle çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Tabii ki de yine hesaplarınızın bir tık da güçlü olması gerekiyor. Eğer ki bunlar güçlü değilse bir tık daha zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlarınızın hesabı vardır. Arkadaşlarınız girmiyordur. Onlardan şifrelerini alırsınız. Böyle kendinize gelirsiniz. Ne kadar fazla hesap olursa o kadar iyidir arkadaşlar. Şimdi ana hesabıma geçiyorum. Şimdi bu hesabı kapatıyorum. Bilgisayarı fazla zorlamama gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi direkt gitti zaten. Ana hesabımdayım tekrardan. Multiple Roblox'ta kapatabilirim. Zaten bununla ilgili bir şu an bir ihtiyacım yok. Ya böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Basit bir şey yani. Yarın da zaten dediğim gibi private server nasıl açılır hilesini videosunu çekeceğim arkadaşlar. Onu da mutlaka kanaldan yine izleyebilirsiniz. Ha bir de arkadaşlar şimdi girip de buradan şey yapabilirsiniz yine auto settings'ten şunların hepsini kapatırsınız. Sadece exclusive kalır ki Huge Hacked Cat çıkartmaya çalışırsınız arkadaşlar. Ve aynı şekilde yine Pixel dünyasından buradaki Huge Pixel Cat'i çıkartmak için de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın isterseniz Golden için, isterseniz de normal için uğraşırsınız. Ben pek fazla Golden için uğraşmanızı tavsiye etmiyorum ya. Normalini açarsanız daha mantıklı olur yani. Daha fazla coin harcamazsınız. Bunda daha fazla coin harcarsınız ama az çıkma olasılığı var. Burada daha fazla coin harcamazsınız. Daha hızlı çıkar. Yani böyle daha basit. Yani normalini açarsanız sizin için çok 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 daha iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Discord ekranımızı göstereyim sizlere. Yani şurada da videoya selam, abone olun falan filan yazıyorlar. <laughs> Yani videoda olduğumu söyledim. Adamsınız siz bak. Şöyle bir güzel şey bırakayım. Adamsınız yazdım.
Şimdi buradan da arkadaşlar kendinize arkadaş edinebilirsiniz. Buradan arkadaş edinirsiniz. Fazla hesaplarla girersiniz ortaklaşa bir şekilde. Kendinize böyle kasmaya başlarsınız. Yani gayet gayet güzel olur. <laughs> Abone olmayanların evine Yusuf abi gitsin. İnsanlar bunu ister bence ama neyse. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunları yaparsanız böyle hızlı bir şekilde kendinize huge cat sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.